Arkadaşlar bugün sizlerle okçu kulesi yapıyorum. Sadece gece de mi yapabilirsiniz? Ben sezonu sezonu başlayana kadar akşam olmuş. Size bakın arkadaşlar, tarla yapmıştım. Sonra böyle Nether'e Nether'a gitmiştim. Şimdi bu sezon bunlara tamir ve kırılmazlık basacağım. O yüzden tamir ve kırılmazlık olsun bunlarda. bir, bir, iki, üç, dört. dört tane lazım. dört tane tamir, dört tane de kırılmazlık. Şimdi biz şuraya kırılmazlık yazacağız. K R R kırıl. Dur bakayım. Bu ne? Kırılmazlık. Kırılmazlık. Kaç tane alacağız? bir, bir, iki. Allah. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dört tane. Kırılmazlık dört tane. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Dur bakayım. bir, iki, üç, dört. Tamam. Şimdi bize bir de şey lazım. Tamir. Sil şunu. Ta nerede ta? Mi tamir. Evet, tamir. Allah tamir. Ir. Burada yapayım. Tamir. Tamir kitabı. Tamir kitabı alayım şöyle. Tamir de önemli arkadaşlar. Bir de böyle bazıları giymeyip de basıyor. Tamir baya bir iyi. Kırılmazdan birisini aldım. O yüzden kırılmazlık basacağız. Seç şu tamiri. Kırılmazlık. Evet, kırılmazlık. Kırılaştırıcı. Evet, şimdi. Örs nerede bizim? Burada örs var mı? Yok. Alt katta mı örs? Alt kata inelim. Böyle arkadaşlar kapının önüne yaptım. Hem böyle toplayayım, toplaması rahat olsun. Böyle bir de dışarı şuradan yaparsam dışarı çıkmak zorunda kalırım. O yüzden bayağı bir oldu. Fidanlarım da burada büyüyor. Kemik tozuna büyütmekle uğraşmayayım. Hemen şöyle tamire ve kırılmazlık bassam. Basayım diyecektim de. Envanter, envanter çöktü. Tamire ve kırılmazlık. Şimdi biz, biz bir tane şundan, bir tane şundan. Tamir. Milliyet. İkili milliyet mi? Tamir. Tamir. Kırılmazlık. Allah. Kırılmazlık. Aa dur, tamir var değil mi? Tamir. Kırılmazlık. Ne? Hangisinde tamir? Tamir. Ha, ikisinde tamir var. Bir tane daha lazım bize madem kırılmazlık. Kırılmazlık.
Kırılmazlık. Evet, kırılmazlık. Yani şimdi buna tamir kırılmazlık. Tamir evet. Çok da level alıyor. Ben game mode'dan şöyle geçsem. Evet, game mode'da giyiyorum. Tamir ve kırılmazlık. Çok iyi. Tamir ve kırılmazlık. Artık biraz güçlendiğim için kendime şöyle Allah. Evet, şöyle şimdi kendime de balta alayım. Bir tane balta olsun yanımda. Ve şöyle artık güçlüyüm ama kazmam da var. Şimdi şöyle biraz çıkayım. Bugün nedir mı gitsem yoksa antik antik mi bulsam diye düşünüyorum. Nasıl olsa antik kalıntısı var. Ve kırılmazlık. Dur bakayım. Kırılmazlık. Ha tamam, bak bunda kırılmazlık yok. Şimdi anladım. Kasta kırılmazlık var. Kırılmazlık, evet, bak bunda kırılmazlık varmış. Önemli. Bunu. Neyse şimdi ben çok oyalanmayayım. Tarlamı da bayağı bir sevdim arkadaşlar. Tarla çok güzel. Yüz, kendi yüzüme kapattım. Bugün ne yapsam diye düşünüyorum. Aklımda bir şey yok. Bugün T N T videosu çekeyim. Evet. Bugün T N T videosu olsun. Nasıl olsa biraz evimden uzaklaşayım. Şimdi uzaklaşsam mı? T N T videosunu öbür sezon çekerim. Bu sezon ne? Evet, bu sezon arkadaşlar evimi şişeye yapacaktım. O yüzden evimi koruma altına almalıyım. Artık böyle çok zombi oluyor, geliyor. Hemen koruma altına almalıyım evimi. O yüzden hemen koruma altına almak için bana gereken bayağı bir şeyler ya. Şunu sil. Kırmızı sil. Şimdi bana çok önemli şeyler lazım. Hmm. Evet, bize bunlar lazım. Bir de şey lazım bize, örümcek ağı. Örümcek ağı yazsak. Örümcek ağı. Dur bakayım, şurada örümcek ağı var mı? Örümcek ağı. O mu yoksa burada, yoksa ben mi körüm? Hiç. Nerede bakayım ya? E, endirme şey arkadaşlar, ejderhayı çok geç kesiyorum. Niye? O yüzden canlanmıyor. O yüzden şey oluyor. Canlandıramıyorum. Warden'ı bir kere kessem Warden'ın yumurtasını bulamıyorum. Hemen. Ne lazım bize? Bir de şey lazım bize. Dur. Nerede o? Heh. Bize bir de lav kovası. Evet, lav kovası lazım. Artık evimi genişletmeye karar verdim. Şöyle.
Uuu, şak şak kırıyoruz ama şak şak kırması bayağı bir iyi. Bazen de yanlış yerleri kırıyorum tabi. Bu da var. Hemen şunları düzeltelim. Çok yanlış yer kırıyorum. O yüzden böyle şey oluyor arkadaşlar. Ne oluyor? Böyle sağ sol ettiği için kırdığım yeri bilemiyorum. Bu sezon okçu kulesi yapmaya karar verdim ama evimi geniş şey yapmak için okçu kulesini diğer sezon diğer sezona kaldı artık. Üf. Şak şak kırması bayağı bir, niye bileyim, şak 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 yapıyor böyle. Bayağı bir iyi. Şimdi böyle bunları döşeyelim. Buradan döşeyelim. Evimi artık koruma altına alıyorum. Şu sulayanlardan nefret ettim. Şık şık geliyorlar. Bunu sevmiyorum bunları da o yüzden. Şimdi şurada kır. Şunu ortala. Şimdi bir, iki, üç. Oğlum ben niye toprakları kırıyorum? Toprak kırmayacağım. Dur. Biraz. Oo, sabit de değil. Ama şöyle. Dur bakayım nasıl yapacağız. Ha, burasını yanlış kırdım değil mi? Hemen şöyle. Evimi de koruma altına alayım. Baya arkadaşlar tarlayı çok sevdim. Tarla aklımdan çıkmıyor. Savaşlarım bir an önce büyümüş. Baksanız ya aklımdan şu tarla çıkmıyor. Ne kadar güzel bir tarla. Şurasını şöyle çirkin durdu ama fena iyi. Orasını hem düzeltirim diye düşündüm ama. Hem şimdi arkadaşlar bunun yanlarına lav kovasını yapıp lavların yanlarına da örümcek ağla doldurmaya çalışacağım. İşte bu sezon kalır kalır işte kalana kadar yapmaya çalışacağım. Hepsini ne, ne deneme, denemesi olursa yaparım hepsini. Evet. Şimdi bir kat daha uzatsak. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Kaç saniyede yapacağım? Hadi bakalım. bir, iki, üç. Uuu, arkadaşlar duramadım ki. Nasıl şak şak kırdı. Hemen şöyle. Hemen şöyle. Arkadaşlar parkur videosu artık otuz tane oldu. Bayağı bir parkur videosu çektim. T N T videosu çekerim ama T N T videosu çekmeyeyim. Niye T N T videosu otuz bin tane oldu. Çekil tavuk ya, senin yüzünden kıramadım.
Evet, tamam, iyi oldu. Şimdi lavla lavla gerek şimdi. dokuz saniyemiz oldu arkadaşlar. dokuz on gelecek şimdi. Hızlı bir şekilde on gelmeden yapmalı yapayım. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı şöyle. on geldi. Yapma be. on geldi. Neyse şimdilik sezonu bitiririz. Domuz da domuz da bakıyor bana. Bana bakmayacaksın. Sana göre baltalı vururum. Canıma da değilsin. Şimdi on dakika oldu. Evimize gidelim. Şu çok aklımdan çıkmıyor oğlum. Bu çok güzel. Aklımdan çık çıkarabilirsem şunu iyi olacak. Şimdi o şunu sezonu bitireyim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bildirimler açacağız. Çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.